Merhabalar arkadaşlar. Bir süredir şehir dışındaydım. Ee, bu yüzden kanala çok fazla video yükleyemedim. Özel danışmanlıklara da ara vermiştim. Ama şimdi sizlerden gelen bir istek video ile aslında devam edeceğiz. Konumuz görmeniz gereken gerçekler neler? Niye göz ardı ediyor veya bastırıyorsunuz? Bunun sebebi nedir ve bunun üstesinden nasıl gelebilirsiniz? İki deste olacak. Birinci deste böyle kardeşimin yaptığı kuş motifini koyduğum bu deste olacak. Kartları da göstereyim size. Birinci deste dediğim gibi kuş destesi. İkinci deste de böyle yine kardeşimin yaptığı tilki motifinin olduğu bir deste olacak. Kartları da bu şekilde. Kendimize, tamamen kendimize yönelik bir açılım olduğu için, kişisel gelişimle, öz farkındalıkla alakalı bir açılım olduğu için kararsız kalırsanız ikisini de dinleyebilirsiniz. E, aklımdaki kişi açılımlarında önermiyorum ama bu açılımlarda dediğim gibi ikisini de dinleyebilirsiniz. Şimdi birinci desteğiyle başlayalım. Merhaba, birinci desteği, kuş destesini seçen arkadaşlar. Şimdi öncelikle görmeniz gereken gerçek ne dediğimde, yani tamamen zaten bir artık gerçekleri fark et diyen kart geldi. E, hayatınızda neleri kesip atmalısınız, neleri netleştirmelisiniz, neye karar vermelisiniz? Şimdi sevgi dolu kadınla birlikte geldiği için ister istemez şu çağrışımı da yapıyor bana. Kime gerektiği kadar sevgi vermelisiniz? İçinizi kime gerektiği kadar açmalısınız? Sırlarınızı, gerçeklerinizi, doğrularınızı kimlere ne kadar söylemelisiniz? Sanki buna yönelik bir durum geldi. Bir ikinci ihtimal neyi görmelisiniz? Sizi gerçekten seven insanlar var. Ama sanki siz bunları hmm, çok göz ardı ediyorsunuz. Yani çok böyle görmüyormuşsunuz gibi bir durum oluşuyor açıkçası. Hani kafalar bulutlu, kafalar sisli. Aslında bir netlik gelmeli. Farkına varmalısınız. Ya da hiç kimseden bir sevgi görünemese bile kendi kendinizi sanki sevebileceğinizi burada fark etmelisiniz. Ama bunu göremiyorsunuz. Sevgi ve netlik, sevgi ve mücadele. Belki duyduğunuz sevgiyi kabullenme ya da birilerinin size duyduğu sevgiyi kabullenme. Hani şey vardır ya, beni hiç kimse sevmiyor. Aslında diyor ki insanlar seni seviyor, insanlar seni güler yüzle karşılıyor ama sen acaba bunu görmüyor musun? Seni gerçekten seven insanları, sana gerçekten değer veren insanları görmüyor musun? Seni sevdikleri için sana sert eleştirilerde bulunan insanları acaba çok mu yanlış algılıyorsun?
Çünkü doğrudan zaten gerçeklikle, netlikle girdi. Kılıç asıyla geldi. Çünkü neyi göz ardı ediyorsunuz veya neyi bastırıyorsunuz dediğimde huzur kartı ve tılsım dörtlüsü geldi. Siz oldukça huzurlu olabilecekken, mutlu olabilecekken bulut teması çok fazla geliyor yine. Belki özgür olabilecekken kendinizi sanki böyle bir yere kapatmışsınız. Sıkı sıkıya bir şeylerden, birilerinden saklanıyorsunuz. Aman işte benim e, kendime yarattığım dünyayı görmesinler. Benim elde ettiklerimi kimse benden almasın. Kimseler beni görmesin. Hani burada doğrudan gerçekten bir kaçış var çünkü. Neyi, hani hangi gerçeği göz ardı ediyorum? Gerçeği diyor. Direkt gerçeğin <laughs> kendisini diyor. Yani bu çok ilginç geldi birinci deste, ne yalan söyleyeyim. İlginç geldi. Aslında hani kartın sembolizmasını görüyorsunuz değil mi? Adam içeride bir bahçe yaratmış ve orada duruyor. Oradan sanki böyle çıkmak istemiyor. Arkada da onu bekleyen böyle kelebeğimsi, böyle kanatlı bir böcek var, gözleri olan. Hani birileri gelip rahatımı bozmasın. Benden bir şeyleri almasın. Ben olduğum yerde durayım. Hani sanki burada insanları kabulü reddeden bir e, yapı varmış gibi gözüküyor. Çünkü bunun sebebi ne dediğimde, şöyle kartları kaydırarak mı gelelim? Sebebi nedir diye sorduğumda gelen kartlarınız öğretmen ve değnek ikilisi. Hayatınızda size yol gösterecek insanlar var, destek olacak kişiler var. Ya da öğrenerek, bilinmeze giderek göreceğiniz şeyler var. Fakat siz karanlıkta kalmayı tercih ediyorsunuz. Hani bu şey gibi. Hani bilmemek değil, öğrenmemek ayıptır deriz ya. Hani şu bilgi, o şey her neyse, bu bir bilgi olabilir. Birilerinin dediğim gibi sevgisi veya gösterdiği ilgi, duygu durumu, her şey olabilir. Orada duruyor. Bilinmez var. Yine değnek ikilisinde de bilinmeyen bir dünya var. Realm of the Unknown. Ama o dünyaya girmeye cüret edememek durumu, o netliği sağlayamamak durumunuz var. Çünkü kendinize yarattığınız bahçede çok yani şeysiniz. Bu bahçeye takmış durumdasınız. Belki kendi dünyanızda, kendi ütopyanızda yaşıyorsunuz ve diyorsunuz ki dış dünya çok sert, bilmediğim bir dünyaya çıkamam. Şimdi netleşti. Biraz tutuk başlamıştı ama çözülmeye başladı, evet. Hani ben o dünyaya gidemem, o dünyaya kanatlanamam.
Zaten kuş objesini seçmiştiniz. Ben bildiğim yerde durmalıyım. Tılsım dörtlüsünde durmalıyım. Sıkı sıkıya şu an sahip olduklarıma tutunmalıyım. Ne kadar sisli de olsa, ne kadar işte kendine kapalı bir mekan da olsa buradan dışarı çıkmamalıyım. Hem merak ediyorsunuz, hem de oraya gitmeye yönelik bir sanki adımda bulunmuyorsunuz gibi bir hikaye var. Çünkü nasıl üstesinden gelirsiniz dediğimde gelen kart niyet hanesinden geliyor. Niyet e, ne diyelim hanesi dedim ama niyet enerjisini diyelim, keşif kısmından geliyor. Kılıç onlusuyla birlikte. Yani bu ne demek? Korkunun üzerine git aslında demek. Bırak en kötüsü olsun, açığa çıkacak olan çıksın. Bakın yukarıda bir dolunay enerjisi var. Üzerinde ne var onun? Bir şey dolaşıyor üzerinde sanki. Bırak diyor, en kötüsü oluyorsa olsun. Bilinmeze gittiğinde canın yanıyorsa yansın. Ama sen diyor yeter ki keşfet. Yeter ki bu şeyi bul. Bu şeyi almaya istekli ol. Elindekilerini de kaybetmekten korkan biri var burada. Bu siz oluyorsunuz. Bu yüzden de bilinmez olan sahaya gitmiyorsunuz. Keşfetmek istemiyorsunuz. Yapmanız gereken ne? Tamam, canım da yanabilir. Ben bu yolda yara da alabilirim. Mesela işte biri size sevgisini sunuyor, sevgisini veriyor. Diyorsunuz ki hayır, öyle bir dünya yok. Ben kendi dünyamda mutluyum, bana karışma, bana dokunma diyorsunuz. Çünkü orası sizin için bir bilinmez. Belki o insan ama size sevgiyi öğretecek. Eğer diyor ki incinebilir olmayı, yara alabilir olmayı kabul edersen, bu yeni keşfe kendini açabilirsen, aslında diyor bulacağın şey gerçekten sevgi, gerçekten dürüstlük ve netlik. Çünkü tavsiye kartınıza baktığımda ne geliyor? You already have all the answers. Aslında diyor bütün cevaplara çoktan hazırsın. Yalnızca bakın voyage. Ne? Seyahat aslında bir ne diyelim? Bir maceraya, bir yola çıkmak. Önünüzde bakın harita var. Haritaya bakıyorsunuz. O esnada neyi kaçırıyorsunuz biliyor musunuz? Denizdeki balığı görmüyorsunuz. Denizde bir balık var ve siz onu görmüyorsunuz yani. Şuradaki şu kısmetli durum her neyse, bakın kadının kucağında köpek var, meyveler, sebzeler. Belki bu bir iş teklifi, belki bir insanın duygusal teklifi, belki bir aileden, bir arkadaştan gelen destek. Ama siz o kadar şeye odaklanmışsınız ki haritaya, görmüyorsunuz. O tılsım dörtlüsünün içinde onun o korumacı bazen takıntılı durumları da gösterdiği için tılsım dörtlüsü. Hayır, ben burada kalacağım, ben burada duracağım diyorsunuz ve görmüyorsunuz. Denizdeki balığı kaçırıyorsunuz.
Her şey kendi aslında kafanızdaki o ütopya mı desek artık. Belki bazıları için distopyadır, belli de olmaz. Oradan çıkmıyorsunuz. Yani burası rahatsız da olsa, küçük bir yerde olsa siz orada huzurlusunuz. Ama diyor ki aslında diyor hayatta devamı da var. Daha fazlası da var. Senin diyor yalnızca buraya yola çıkmaya istekli olman lazım. Bak diyor yıldızlar kayıyor. Hadi dilek tut ama görmüyorsunuz. Ne kayan yıldızları görüyorsunuz, ne denizdeki balığı görüyorsunuz. Haritaya odaklanmışsınız. İlla benim gideceğim yol diyorsunuz. Hani şeydesiniz, yolunu size ne getireceğine değilsiniz. Siz sadece yolun sonuna takmışsınız kafayı. Yoldaki seçeneklere de aslında bakmak lazım. Yolun kendisine getiriyor, buna bakmak lazım. Ama siz sonuç odaklı olarak bence burada söylediği gibi, en azından kartın bana çağrıştırdığı gibi kaçırıyorsunuz buradaki cevapları. Böyle geldi. Buna dikkat et dedi. <laughs> Peki, birinci deste böyleydi. Şimdi ikinci desteğe geçelim bakalım. Merhaba, ikinci deste, tilki destesi. Şimdi size bakalım. Ee, görmeniz gereken gerçek nedir dediğimde destekleyeceğini bağlantılar ve ne geldi? Prince Disc dediği. Burada Prince dedikleri şövalyeleri gösteriyor. Para şövalyesi. Bu destede biraz çünkü prens, prenses vesaire gibi gidiyor. Şimdi şöyle bir durum. Burada yeni bir başlangıç var ve bu özellikle iş, hobiler, e, hayattaki maddi alanlarda gelen bir başlangıçmış gibi gözüküyor. Ve sizin bu başlangıçtaki sanki fırsatları göremediğinizi, size destek olacak olan kişileri belki gözden kaçırdığınızı. Hani mesela bir şey öğrenmek istiyorsunuz. Onunla ilgili çok güzel fırsatlar var. Ama bunları görmüyorsunuz gibi bir durum burada söz konusu. Aslında o şeye isteklisiniz, yapabilirsiniz, yola çıkıyorsunuz. Ama adam yani burada boğanın üzerinde. Bir inat da var. İnattan sanki bir şeyleri gözden kaçırmak durumu var. Çünkü neyi göz ardı ediyorsunuz veya bastırıyorsunuz dediğimde ön sezi ve tezahür adalet kartı ile birlikte geliyor. Hani şurada ben bir rahatlama hissiyatı alıyorum. Yani rahatlamak, bir şeyleri akışına bırakmak. Sanki bu gözden kaçıyormuş gibi. Çünkü unutmayın ki bu deste daha çok e, intuitif, sezgisel bir deste. Kartların kendi anlamlarından da ziyade bize neyi çağrıştırdığı önemli. Ve burada benim gördüğüm kadarıyla şöyle bir durum var. Yani iki kadın da böyle açık kıyafetle, yani açık renkli kıyafetler giymesi, beyaza vurgu, ön seziye, tezahüre bir vurgu. Ee, Zihninizde aslında yarattığınız durumun karşınıza gerçek hayatta çıkabileceğini, size buradaki fırsatları getirebileceğini kaçırıyorsunuz. Ne düşünürsen o olur diyor ya, ne ekersen onu biçersin, ne yaparsan karşılığını alırsın. Aslında bu sizin hak ettiğiniz bir şey diyor. Ama siz bunu kaçırıyor olarak geliyorsunuz. Yani görmüyorsunuz belki de. Çünkü sebebi nedir dediğimde karanlık düşünceler ve kılıç ikilisi geldi. Görüyorsunuz değil mi? Bir yanı aydınlık, bir yanı karanlık. Şurada da mesela ay var, güneş var. Sürekli o aydınlıkla karanlık arasında gidip gelmeyen, belki bir şeyleri çok hak etmediğinizi düşünüyorsunuz. Bu kadar iyi olamaz, hadi canım diyorsunuz. Bu yüzden hep kötüsünü bekliyorsunuz gibi. Çünkü sebep kısmında karanlık düşünceler geliyor ve bu bilinç kısmında geliyor. Bilince şu kodlanmış. Hayatta her şey zordur. Ee, bir şeye ulaşmak için zorlu bir yoldan geçmek gerekir. Adeta işte bir labirent gibi. Kolaylıkla hiçbir şeye sahip olamazsın. Eğer birileri sana yardım sunuyorsa, önüne fırsatlar çıkıyorsa işte bu zordur, aslında tuzaklar vardır gibi bir düşünce var burada. Bu yüzden de önünüzü göremiyorsunuz. Ama diyor ki sen aslında biliyorsun, bilebilirsin. Ne düşünürsen onu çekebilirsin çünkü hak ettin diyor. Bu şey her neyse hak ettiniz aslında. Bu sizin hakkınız olan bir durum. Bu size yani sanki bakın adalet kartına bakar mısınız? Ne kadar böyle soft, yumuşak. Hani bu kılıç kadına zarar vermiyor. Çünkü o hakkaniyetli davranmış. Adaletin terazisine eğmiyor. Ayaklarını kesmiyor kılıç. Bunun sebebi bu, bu insanın e, iç dünyasının duygu düşüncelerin aslında temiz ve saf niyetlerle bezetilmiş olması. Bezenmiş olması, donatılmış olması. Fakat ikileme düşüyorsunuz, karar veremiyorsunuz. Özellikle geçmişte yaşadığınız durumlar varsa sürekli bununla kıyaslama. Zaten geçmişte de işte bana bu teklif edildi ama ben bunu şunu yaşadım. Bu yüzden yine aynısını yaşayabilirim deyip yani çok net bir şekilde zaten korku çalıştırmak. Yani gözden kaçırdığınız şey aslında şu öğrenmeye, başlamaya, hevesle can attığınız durum her neyse oradaki destekleri, oradaki bağlantıları, orada size sunulacak olan fırsatları görmüyor oluşunuz. Ya da belki görüyorsunuz ama nasıl desem iyi sonuçlanacağına inanmıyorsunuz. Hani tilkiyi seçtiniz de şey gibi, hani sanki hep bir tilkilik var, sanki hep bir uyanıklık var. İnsanlara bir noktada güvenilmiyormuş gibi, güvenmiyormuşsunuz gibi.
Halbuki bunun üstesinden nasıl gelirsiniz dediğimde yüksek benliğiniz ve mahkeme kartı geldi. Buradaki mahkemeyi görüyor musunuz? Ne kadar hoş bir kart. İnsanlar böyle ellerini uzatıyor, kuşlar uçuyor. Yukarıdaysa melek suru üflemiş üfleyecek. Ki üflemiş aslında. Yani şu yüksek benliğe yapılan çağrışıma bakın. İkisinde de kanatlar, ikisinde de o ruhanilik. Şöyle yapalım. Bu ne demek biliyor musunuz? Tamamen şundan bahsediyor. Sen diyor herkes bak adalet, mahkeme, işte tezahür ettirme, yüksek benlik. Bu ne demek biliyor musunuz? Herkes kendi kalbinin ekmeğini yer demek. Sen diyor kalbine güven, kendi niyetlerine güven. Çünkü diyor hayatına çekecek olduğun şey o. Tezahür ettireceğin, yani hayatına zahir ettireceğin, hayatına çekeceğin, manifest edeceğin şey senin kalbinde yeşerttiğin, tohumlandırdığın şey. Ve diyor bunu alacaksın. Bu alacak olduğun şey bu. Çünkü mahkeme nedir? Aslında böyle bir Plüto etkisi, dönüştürücülük, öldürüp diriltmek. Hani ölmeden önce ölmek gibi düşünün bunu. O korku neyse onun üzerine gitmek. Ve diyor ki, yani şuradaki, şunu bakar mısınız tekrar? Hani kadın kılıcın üstünde duruyor dedim ya, kesmiyor. Çünkü kalbi temiz, kalbi doğru. Şöyle bir durum. Sanki işte bu Sırat Köprüsü'nden geçiliyor, tamam mı? Öyle bir yani metafor veriyorum şu an. Sırat Köprüsü'nden geçiliyor ve kalbin ne kadar temizse o kadar hızlı geçeceksin. Tamamen diyor seninle alakalı ve senin diyor karşına çıkarılan şey senin aslında zihnindeki, kalbindeki o hak ettiğin şey ve sen diyor bunu unutuyorsun. Hayat diyor sana ne yaptıysan bunun karşılığını verecek. Çünkü bakın tavsiye kartınıza. Lavender. Surround yourself with love. Etrafını sevgiyle kuşat, sevgiyle çevir, çevrele kendini diyor. Etrafına aldığın kişiler, bakın çevre, destek yine aynı mevzuya geliyor. Sana bu insanlar diyor el uzatacak, sana birileri yardım edecek. Ama işte sen bakın yine kalp mevzusu. Görüyorsunuz değil mi? Yüksek benlik. Sen diyor kendini bir o love, <laughs> o sevgiyle çevrele bakalım. Sevgiyle çevrele. Niyetlerini temizle aslında. Hani amellerini sağlam tut, temiz tut. O zaman diyor karşılığını göreceksin. Bakın on dokuz, bir dokuz, on kader çarkına götürüyor.
Onu bir sıfır toplayalım, bir büyücüye götürüyor. Tezahür ettirme. Şunu söyleyeyim, bu deste neyi düşünüyorsa, içinden neyi geçiriyorsa karşısına o gelecek aslında. Ama e, bir güvensizliği var. Diyor ki öyle bir şey yok diyor. Sen diyor hak ettin, bu şey her neyse hak ettin. Kendini buna aç diyor. İnsanların özellikle bakın hep bir çevre vurgusu var. İnsanların özellikle size yardımı söz konusu olabilir bu mesele her neyse. Dediğim gibi burada bir destek göreceksiniz siz ama bunu gözden kaçırıyorsunuz arkadaşlar. Bundan bahsediliyor. Evet. Ne kadar iyi niyetli olursanız karşınıza da o iyi niyet çıkacak. Kötülük yaparsan kötülük bulacaksın. İyilik yaparsan iyilik bulacaksın diyor özetle. Ve dediğim gibi kalbin zaten senin diyor temiz. Korkman için bir sebep yok diyor. Çünkü kalbiniz temiz. Yani kılıcın üstünde yer almadan yürürsünüz siz. Bunu gözden kaçırmayın diyor açıkçası. Evet, böyleydi arkadaşlar açılımımız. Dilerim ki cevap bulabilmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.